Ben öyle yerli hoca düşmanı falan değilim. Ben liyakatsızlık düşmanıyım. Siz bir plan proje dahilinde Nuri'yi getirin. Nuri Hoca'yı işte ne bileyim Tuğberk Tanrı vermiş mi? Tanrı verdi mi? Tanrı vermiş. Onu getirin. Ne bileyim Çağdaş Hoca'yı getirin. Engin Yanova'yı getirin. Sporting'in ikinci takımını çalıştıran yarı Portekizli yarı Türk. Onu getirin. Ya illa bu Avrupa'da yetişmiş değil. Dediğim gibi Çağdaş Hoca falan da var. Liyakatli, modern futbolu takip eden, güncel futbolu bilen bir hoca getirin abi. Sergen Yalçın ne ya abi? Adama diyorlar ki hocam 3 tane kornerden gol yedin, ne diyorsun? Şans diyor ya. Böyle bir hoca olabilir mi ya? Böyle bir hoca yok abi dünyada. Vallahi kovarlar ya. Vallahi billahi kovarlar ya. Gitsin Edinburgh takımında mesela desin ki 3 tane kornerden gol yedik şans desin. Korner duran top değil desin. Bak bakayım bir haftayı çıkarabiliyor mu o kulüpte? Biz liyakattan bahsediyoruz arkadaşlar. Liyakattan. Hak eden adam gelsin Beşiktaş'ın paşa paşa hocalığını yapsın. Şenol Güneş Beşiktaş'a ilk geldiğinde hak ederek geldi. Hak etti. Bursaspor'da modern bir futbol oynattı. Görece kısıtlı bir kadroyla iyi işler yaptı. Ligin tartışmasız 3 büyükler haricinde en iyi takımıydı. Belki de hani belki ligin en iyi 2-3 takımından biriydi. Hak etti ve geldi. Hak etti. Futbola odaklanmıştı. Modern bir futbol oynatıyordu. Günceldi. Geldi. O kadar günceldi ki Şenol Güneş geldiğinde. 15-16 sezonunun sonunda herkes işte Barcelona gibi oynuyoruz tiki taka falan derken sezon sonunda Şenol Güneş'in açıklaması var. Açarız buradan gösteririz. Biz Barcelona gibi oynamaya devam edersek bizi mahvederler. Bayern geldi, Barcelona'yı çözdü. Biz bu sezon Bayern gibi oynamak zorundayız. Yani Barcelona modelinin bir üst modeline geçmeliyiz diyecek kadar modern, gelişime açık bir hocaydı. Kendini değiştirmeye açık bir hocaydı. Şenol Güneş yine bunları yapsa sonuna kadar arkasındayız. Bu biraz insan anatomisiyle de ilgili arkadaşlar. Ya bu insan böyle. İnsan hayatında bir şeyler başarmış bir ülkenin sayılı hocalarından biri ise, bir adam 60, 65, 70 yaşını geçtiyse siz bu saatten sonra o adama bir şey anlatamazsınız. Kabul etmez. Ya kendi dedenizden, ninenizden pay çıkartın arkadaşlar. Sizin dedeniz, nineniz nasıl? Hangi partiye oy verdiğinin önemi yok. Siz diyelim ki dedenizin, ninenizin oy vermek istediği ya da oy verdiği, 40 senedir oy verdiği parti haricinde başka bir partiye oy vermesini sağlamaya çalışıyorsunuz diyelim. Bunu yapamıyorsunuz çoğu oranda, değil mi? Çünkü insan anatomisi, insan psikolojisi gereği insanlar belirli bir yaştan sonra yaptıkları her şeyin doğru olduğuna kanaat getiriyorlar ve gelişime kapalı oluyorlar. Şenol Güneş'te de bu böyle. Yaşı gereği, doymuşluğu gereği Beşiktaş'a verebileceği bir şey yok. Anlıyor musunuz? Bizi hepten Şenol Güneş düşmanı falan zannetmeyin yani. Bursaspor'dan Beşiktaş'a geldiğinde en mutlu olan bendim. Çünkü günceldi. Ligin aktif en iyi hocasıydı. Bir şeyler deniyordu, bir şeyler yapıyordu. Daha gençti çünkü. Açtı, başarıya açtı, gelişime açıktı. Siz bizi iyice hepten yerli düşmanı falan yaptınız. Ben kendim de yerli hocayım. Yarın öbür gün Türkiye'ye gelsem o zaman ben nasıl abi, ben hoca olmak istiyorum mesela. Hayallerim var benim. O zaman kendimle çelişmiş olmaz mıyım? Ben yarın öbür gün tuttuğum takımın, Beşiktaş'ın hocası olmayı hayal ediyorum ama yerli hoca gelmesin diyorum. Bu böyle bir şey değil abi, liyakat.